Gelin.
Senin doğum gününde baban sana mı hediye alır bana mı?
Bana.
Kuzunun bir büyüğü nedir?
Koyun.
Bunları bir birleştirsene.
Gelin bana koyun. Ya bir git hele ya.
Te qula xwe dayı.
Na wele min ê dayê.
Rast bêje.
Wele min ê dayê wî tu fedî nake zaferê pîrka te min kirû.
Ê baş e baş e. Van cîrana ji min gotin qûna xwe dayı pîrka te.
Axira di kezeba wan dibe, îşê wan tune yê tê fesadiya me dikin ne bi xêr û ne bi ahla.
Careke din qûna xwe neda pîrê.
Ez ê kîrê kerê xwe de quzê ciya wan kim. Tu here tu bisekine kero kero. Qul reş qul reş kero law mam kenge qûna xwe da kiro. Ha quz reşê quz reşê.
Lê lê pîrê li te feqîrê quzê te jêkin tê Hindistan qîrê.
Ey pepûkê tu bi qurbana quzê min bi ma quzê min çi kirî ji welaw belqizîno kero kero. Nalel te hato.
Ay adımız Kuzreş kaldı gitti. Kuzreş aşağı, Kuzreş yukarı, Kuzreş sağa ve sola, çarşıda Kuzreş abla deyip duruyorlar. Sokakta herkes bana Kuzreş diyor. İşte Kuzreş nedir? Kuzreş.
Canım benim, o dediğin şey sende var da ne oluyor? He? Söyle söyle. Hadi Allah'ına, aha, hadi anlat, ben seni dinliyorum. Sende var da ne oluyor? Bir işe yarıyor mu?
Yerden engelliyorsunuz, uğraşıyorsunuz, çalışıp çabalıyorsunuz. Elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz. Ama elinizden gelen kötülüğü yapıyorsunuz. Hın kuzey bukhun kasını duvanı ahirab duvet bir kero kero. Beceremeyeceksiniz. Valla beceremeyeceksiniz. Mikire kere kuzey cava kurnu.
Yaptığınız ne kadar kötü yorum varsa onların sayesinde popüler oldum. Teşekkürler. Ben canım bir şey söyleyeyim mi? Kesin tane. Çok şükür sapık değilim. Asıl senin bu yazın beni güldürdü. Kim okuttu seni? Okumayı yazmayı öğren.
Herkes senin gibi sübyancı değil ama.
Kulfürelik yapma, işine gücüne bak.
Hele tüle hele tüle. Kurola xoçava dabe bermi yav. Haftet babeten yav. Seri babete de takere kere kere.
Pezevengin biri çıkıp gelir, senin yerlere göklere sığdıramadığın o kadını tek kişilik yatağa sığdırır. Hayat işte, ne yaparsın?
Canım bir şey söyleyeyim mi? Seni fenomen yapan Xuda bela wan buandı, nalel wan be, lete be, wana gıcı kuzetenin. Kutu kutu pense oynardık. Şimdi kutu kutu maskeyle geziyoruz. Ölümden korkmuyoruz diyorsunuz. Kerde vırretene. Kundelik yapma. Eyvallah korkuyorsun. Hem de çok korkuyorsun. Derev, derev, ver taharkız. Yalan, yalan.
Kerdi kuna vene, o divrê vene, kulfireler.
Eski
Affedersiniz. Sizi bir yerden tanıyor muyum?
Zannetmiyorum. Ben sizi daha önce görsem unutmazdım.
Ucuzluğun yeni adresi. Senin profilin çırte. Sahi ya, bu kadar gerizekalı olman için sana para mı veriyorlar ha? <laughs> Kendini yükseklerde görüyorsun değil mi? Senin zirven benim zeminim. Boş konuşmak parayla olsa sen kredi çekersin. Dünya malında gözü var demişsin. Dünya malında gözüm olsaydı seni kaybetmekten korkardım. Oğlum sen elini sallasan sana taksi bile durma ha. Senin havan kime kaşmer? İyi reklam yapıyorsun. Ne de olsa senden ucuzu yok. Ucuzluğun yeni adresi. Senin profilin çırte. İyi reklam yapıyorsun. Ne de olsa senden ucuzu yok. Ucuzluğun yeni adresi. Senin profilin kız çırte.